Düşey kesiti şekil gibi olan sistemde küp şeklindeki K ve L cisimleri esnek olmayan ve ağırlıksız bir iple birbirine bağlanarak eğim açıları alfa olan eğik düzlem üzerinde serbest bırakıldığında K cisminin yer çekimi potansiyel enerjisi azalmaktadır. K ve L cisimlerinin bulunduğu eğik düzlem yüzeyleri sürtünmeli olduğuna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Sorumuz bir dinamik sorusu. İlk dikkatimizi çeken ne olacak soruda? K ve L cisimleri esnek olmayan, ağırlıksız bir iple birbirine bağlanıyor ve eğim açıları alfa aynı. Ve sistemde K ve L cisimleri küp, serbest bırakılıyorlar, yani ilkasız. Yer çekimi potansiyel enerjisi azalmaktadır. Yani yere doğru hareket etmektedir. K cismi aşağıya doğru hareket etmektedir diyor ve sistemler sürtünmeli. Şimdi soruda dikkat etmemiz gereken yerlere vurgu yaptıktan sonra K cisminin kütlesi L cisminden büyüktür. Zaten soruda önemli kelimelerin altını çizdiğimizde bunu anlıyoruz. Sistem hem sürtünmeli ve K cismi potansiyel enerjisi azalmakta, yani aşağıya doğru iniyor sistemimiz ve bu yüzden de ne oluyor? K cisminin kütlesi bizim için ne olmuş oldu? Şu şekilde bileşenlerini ayırırsak daha büyük olmuş oldu. K ve L cisimlerin ivmeleri eşittir. İvme vektörel bir büyüklüktür. Vektörlerde yön kavramı da önemlidir bizim için. İvmenin büyüklüğü eşittir demesi gerekirken ivmeleri eşittir diye bir yargımız var burada. K cismini etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü L cismini etki edenden daha fazladır. Sürtünme kuvveti dediğimiz şey K çarpı N'dir. Yüzeyleri evet aynı. Fakat sistemde K'nın kütlesi M'nin kütlesinden daha büyük olduğu için N tepki kuvveti daha büyüktür. Bu yüzden cevabımız bir ve üç oluyor. Noktasal artı Q yüklü parçacık etrafındaki eş potansiyel yüzeyler kesikli çizgilerle gösterilmiştir. Buna göre bu yüzeyler üzerindeki X, Y, Z ve T noktaları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Burada dikkat etmemiz gereken kelimeler eş potansiyel yüzeyler. Yani bizim yükümüzün oluşturmuş olduğu etrafındaki her bir noktada potansiyelin aynı değeri olduğunu söylüyor bize. Bizim potansiyelimizin formülü K Q bölü D idi ve nasıl bir büyüklüktü? Skaler bir büyüklüktü. Öncülümüze baktığımızda bizim sorumuzda V eşittir K çarpı iki Q bölü D diyorum.
T'deki potansiyelin daha büyük olduğunu görüyorum. Çünkü D ne kadar küçükse V potansiyelimiz o kadar büyüktür. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülde ise artı Q yüklü bir parçacığım var. Burada katmanlarımız var. Bana diyor ki Z noktasından X noktasına götürülürse elektriksel kuvvetlere karşı. Şimdi benim burada artı Q yüklü bir parçacığım var. Normal standartlarda artı artı birbirlerini zaten itiyorlar. Benim bir şey yapmama gerek yok. Elektriksel kuvvetler iş yapıyor burada. Bu yüzden öncülümüz yanlış. Üçüncü öncülümüzde ise artı Q yüklü parçacığımız duruyor. Diyor ki bize eksi Q yüklü noktasal bir parçacık T noktasından Z noktasına götürülürse, T noktamız burası, Z noktamız da burası. Artı eksi yüklü parçacıklar birbirlerini çekerler. Ve ben bu eksi Q yüklü parçacığı uzaklaştırmaya çalıştığımda kimlere karşı iş yapıyorum? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıyorum. Cümlemiz doğru bir cümledir. Cevabımız bir ve üç. Sayfa düzleminde bulunan iletken düz tel ve R yarıçaplı iletken çembersel tel çerçevenin konumları şekildeki gibidir. Telden I akımı geçmektedir. Buna göre bir, iki, üç işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa çembersel telde büyüklüğü sabit bir indüksiyon akımı oluşur. Sorumuz manyetizma sorusu. Manyetizmanın vektörel bir büyüklük olduğunu, tellerde büyüklüğünü bulurken iki K I bölü D'den yararlanacağımızı bilmemiz gerekiyor. Ve vektörel bir büyüklük olduğu için sağ el kuralı ile de yönünü tayin etmemiz gerekiyor. Sayfa düzleminden içeri ve sayfa düzleminden dışarı diye bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. İndüksiyon akımı. İndüksiyon akımı oluşması için bir defa akının değişmesi gerekiyor. Yani benim bu telimin manyetizması değişecek ki çember üzerinde bir indüksiyon akımı oluşsun. Telimizin manyetik alanını değiştirebilmek için sadece uygulayabileceğimiz akımdır. Akımı düzgün olarak azaltmak, evet. Çemberi uzaklaştırmak, yaklaştırmak mantıklı değildir bizim için. Çünkü bu telden bir mantık olması gerekiyor bizim için. R yarıçapını düzgün artırmak, telin çember üzerindeki etkisi önemli. O yüzden cevabımız yalnız bir.
Sayfa düzleminde bulunan ve üzerinden I akımı geçen iletken K, L ve M tel çerçeveleri sırasıyla içerisinde bulunan B bir, B iki ve B üç düzgün manyetik alanlarının etkisinde O ekseni etrafında döndürülmek isteniyor. Buna göre K, L ve M çerçevelerinden hangileri O ekseni etrafında dönme hareketi yapabilir? Dönme hareketi yapabilmesi demek soruda yine bir manyetizma sorumuz torkun oluşması demek. Ya da yani A B dediğimiz bir formülümüz vardı. Sarım sayısıyla da çarpıyorduk. Birinci olay bu. İkinci olay da F manyetik kuvvetti ve bir dediğimiz bir formülümüz daha vardı ve bu büyüklüklerin hepsi birbirlerine doksan derece olmak zorundalardı. Şimdi birinci K çerçevesine baktığımızda yine sağ el kuralı ile zaten buluyoruz kuvvetlerimizin yönünü de. Burada dört parmak B, baş parmak akım dediğimizde şu tarafa doğru bir F manyetik kuvvet oluşur. Aynı şekilde de bu tarafa doğru bir F manyetik kuvvet oluşur. Ve bu kuvvetler birbirlerine eşit oldukları için tel çerçeveyi döndüremezler. Burada ise sayfa düzleminden içe doğru bir F manyetik kuvvet olur. Bu tarafa doğru geldiğinde akımda ise sayfa düzleminden dışa doğru olur ve bizim tel çerçevemiz ne yapmaya başlar? Tork olayını yapmaya başlar. Burada ise akım ile manyetik alan paralel olduğu için bu sistemde bir F manyetik kuvvet uygulanmaz. Haliyle çerçevemiz dönmez. Cevabımız yalnız L oluyor. X, Y, Z, T ve P araçlarının sürtünmeli yatay viraja giriş hızlarının büyüklükleri ve virajların yarıçapları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Araçlar ile virajlı yollar arasındaki sürtünme katsayıları eşittir. Araçlardan sadece biri virajı güvenle geçemediğine göre bu araç hangisidir? Sürtünmeli yatay bir virajımız var. Güvenli geçebilmesi için. Şimdi bu soru bir on ikinci sınıf sorusu. Düzgün çembersel harekette uygulamalı sorularımızdan. Ne yapıyoruz? Bize içe doğru bir sürtünme kuvvetimiz var. Sanal olan dışarıya doğru F merkez kaç dediğimiz bir formülümüz daha vardı. Bunlar dengede olacak ki biz ne yapabilirim? Güvenli bir şekilde geçebilelim. Sürtünme kuvveti K M G M V kare bölü R diyoruz. Kütlelerimizi yok ettiğimiz anda V kare eşittir K G R olarak karşımıza çıkıyordu. Zaten sürtünme katsayısı da her yerde aynı olduğuna göre, yer çekimi ivmesi de aynı olduğuna göre bizim yarıçapla hız arasında bir bağlantımız var.
V R. Evet, virajı güvenle geçemediğine göre diyor. Demek ki x'imiz bizim güvenle geçebiliyor. ikinin karesi dört geçebiliyor. Yani biz daha hala burada ne yapabiliyoruz? Geçebiliyoruz. Ama hızımız mesela birin karesi üçün karesi olarak baktığımızda evet burada da geçebiliyoruz. Ama nerede geçemiyoruz? üçün karesi dokuz. Yani benim virajımın dokuz R olması gerekirken sekiz R olarak vermiş bize. Burada niye oluyor dersiniz? Güvenli geçmek demek bizim buradaki değerimizin daha küçük olması demek. Haliyle burada hızımız büyük, yarıçapımız küçük. Bu güvenle geçemediğini ifade ediyor soruda bize. Sürtünmelerin önemsiz olduğu bir ortamda bir ucundan tavana bağlı esnemeyen ipin ucuna X cismi bağlanarak ip şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Buna göre ip bırakıldığı noktadan düşey konuma gelinceye kadar X cisminin merkezcil ivme, çizgisel ivme ve açısal ivme niceliklerinin büyüklüğü hakkında aşağıdakilerin hangisi doğru olur? Sorumuz hem tork alabileceğimiz hem çembersel hareketi kullanabileceğimiz bir soru tarzı. Sorumuzda ilk önce ne yapıyoruz? Köküne iniyoruz. Diyoruz ki düşey konuma geliyor cismimiz. M G olarak gösteriyorum ilk durumda bu şekilde. Ama ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde bileşenlerine ayırıyoruz. Yöndeş açı M G kosinüs alfa, M G sinüs alfa olarak. Daha sonra bu sistemi harekete geçiren kuvvetin F net eşittir M çarpı A olarak baktığımızda M G sin alfa değeri olduğunu biliyoruz. M çarpı A diyoruz. Yani buradaki A'mız bizim sisteme baktığımda değerlendirdiğimiz <clears throat> çizgisel ivme oluyor. Yani ne yapıyoruz bizim? M'lerimiz gidiyor taraf tarafa ve G sin alfa değeri olmuş oluyor. Yani gittikçe bizim alfa değerimiz küçüldüğünden dolayı çizgisel ivmemiz de ne yapıyor? Azalıyor. Soruyu burada yakalıyoruz ilk önce. Daha sonra ne yapıyoruz biz? Merkezcil ivme. Merkezcil ivme dediğimiz olay W kare çarpı R. Bizim R'miz noktamız buraya göre referans aldığımız için aynen kalıyor. Ama sistemde açısal hızımız arttığından dolayı, çünkü ilk başta serbest bırakılıyor. Serbest bırakılıyor fakat belli bir yükseklikten enerjiye sebep oluyor. Yani diyelim ki şurada H kadardı M G H'ımız vardı. O neye dönüştürüyor? bir bölü iki M V kareye. Haliyle ne oluyor? Her zaman bir hızımız oluyor. Açısal süratimiz oluyor. Açısal süratimiz varsa açısal hızımız da vardır. Ve böylelikle merkezcil ivmemiz de artıyor. Açısal ivme olayına geldiğimizde biz ne yapabiliriz? Tork alabiliriz. H çarpı alfa olarak. Tork dediğimiz şey M G sin alfa Ve bizim şuramızdaki dik uzaklığımız telimizin, ipimizin ya da ipin boyu D ip diyebilirim. Ve ne diyebilirim? I çarpı I bizim için zaten sistemlerde sabit bir değer. Bunu biliyoruz. Ve alfa diyoruz. Gene söylediğimiz gibi açı değerimiz azaldığı için sinüs alfa değerimiz azalıyor. Haliyle açısal ivmemiz de azalıyor. Cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Basit harmonik hareket yapan bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Grafikteki değerlerle birlikte pi sayısı bilinmektedir. Buna göre cisme ait yargılardan hangileri bulunabilir? Grafiği incelediğimizde V değerini biliyoruz, T değerlerini biliyoruz ve pi değerini biliyoruz. Basit harmonik hareket yaptığını soru zaten bize söylemiş. Periyot demek tam bir dalga oluşması için geçen süre ve zaten grafikte bu değerlerde bilindiğine göre bunu bilebiliyoruz. Genlik dediğimiz olay şurası ve bizim için ne oluyor? V eşittir W çarpı R. W dediğimiz şey de iki pi bölü T. Zaten bu değerleri soru bize vermiş. Bunu da biliyoruz. T anındaki uzanım. T anındaki uzanım bizim için şu kısımda. Zaten biz de diğer değerleri bildiğimiz için V eşittir W çarpı R gibi. Burada uzanım değerini bulabiliyoruz. Cevabımız ne oluyor? bir, iki ve üç. Hepsini bulabiliyoruz. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda özdeş K, L ve M cisimlerinden K cismi D bir hizasından serbest bırakılırken L ve M cisimleri yerden ilk hızlarla şekildeki gibi fırlatılıyor. Cisimler kesikli çizgilerle gösterilen yörüngeleri izlediklerine göre cisimlerin uçuş sürelerine uygulanan itmelerin büyüklüğü arasındaki ilişkiyi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sorumuza baktığımızda dikkat etmemiz gereken noktalar, itme dediğimiz şey F çarpı delta T momentum değişimine eşit olabilir. M çarpı delta V. Buradan birinci yola çıkış yapabiliriz. Ya da özdeş dediği için bunların F'lerin hepsi aynı. Neyi bulmamız gerekiyor? Delta T'yi. Delta T'si fazla olanın itmesinde fazla olacağını soruda görüyoruz. Ve baktığımızda K cismi zaten serbest düşme hareketi yapıyor. M cismi çıkıyor ve sonra daha tekrar iniyor. Yani delta T süresi en fazla olan M cismi. L cismi ise evet buraya kadar çıkıyor. Şuradan itibaren bizim için serbest düşme hareketi de yapmaya başlıyor. Yatay atış hareketimiz var burada.
Ve haliyle ne oluyor? Daha sonra M'den sonra L sürelerini bulmaya çalışıyoruz. Daha sonra da K. Böylelikle en fazla havada kalan itmesi en fazla oluyor. Cevabımız C şıkkı. Karanlık bir ortamda bulunan şekildeki düzenekte lambda dalga boylu tek renkli ışık W aralıkta tek yarıktan geçirilerek perde üzerinde girişim saçakları oluşturuluyor. Buna göre perde üzerinde oluşan girişim saçakları için aşağıdakilerinden hangisi doğrudur? Soruya baktığımızda tek yarıkta girişim olduğunu görüyoruz. Ve bizim için saçak genişliği lambda dalga boyu L uzaklığımız D yerine W alıyoruz. W çarpı N olarak karşımıza geliyor. Buradan şıklardan giderek bulmamız bizim için daha kolay olacak soruyu. Bakıyoruz. Işığın dalga boyu yarıya indirilirse, dalga boyu yarıya indirilirse saçak genişliğimiz haliyle o da yarıya inecek. Bu bizim için doğru değil. Çünkü gördüğünüz üzere doğru orantılı. Yarığın genişliği yarıya indirilirse, evet bakıyoruz. Paydada bu yarıya indirildiği anda saçak genişliği iki katına çıkar. Ters orantılı. Bu da doğru değil. Çünkü sorunun kökü doğruyu aratıyor bize. Perdenin yarık düzlemin uzaklığı yarıya indirilirse, perdenin yarık düzlemin uzaklığı yani L'den bahsediyor. L yarıya indirildiği anda gördüğünüz üzere doğru orantılı ve saçak genişliği de yarıya iner. Bizim için doğru olmuş oldu. Diğer öncüllere de bakalım. X bölü iki kadar uzaklığa yerleştirilirse saçak genişliği. Bir defa bizim için bütün olay girişim deseni burada oluyor. Bunun önündeki olan şey sadece bizim için parlaklığa etki eder. Başka hiçbir şey etki etmez. Yarık düzlemi ile perde arası kırıcılık indisi havanın iki katı olan yani N'den bahsediyor arkadaşlar. N iki katına çıkarsa saydam maddeyle doğru saçak genişliği iki katına çıkmaz. N iki katına çıkarsa saçak genişliği yarıya iner diyoruz. Bu da yanlış. Doğru cevabımız C şıkkı. Merkezi O noktası olan homojen olduğu kabul edilen şekildeki gezegenin X, Y, Z noktalarındaki çekim ivmesinin büyüklüğü sırasıyla G X, G Y ve G Z'dir. Noktalar arası eşit büyüklükte olduğuna göre yer çekim ivmeleri arasındaki ilişkiyi istiyor bizden. Biz biliyoruz ki içeride K D R denen bir formülümüz var. Dışarıda ise G evrensel çekim sabiti, M kütlemiz ve D kare uzaklığıyla ters orantılı. Yani bizim gezegenimiz yüzeyinde eğer ki alt tarafı da bir grafiksel olarak çizmek istersek Şu şekilde oluyor. Daha sonra da bu şekilde azalan bir şekilde bir yer çekimi ivmemiz oluyordu. O yüzden baktığımızda yüzeyimizde maksimum yer çekimi ivmesi varken Y'nin en fazla, daha sonra ise X'in ve en sonda Z'nin. Çünkü Z'nin gördüğünüz üzere uzaklığın karesiyle ters orantılı. Cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. Aynı düzlemde bulunan şekil birdeki X ve Y yüklerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir. Buna göre yüklerin konumu şekil ikideki gibi değiştirilirse O noktasındaki bileşkeli elektrik alan vektörü hangisi olur? Sorumuz elektrik alanla ilgili. Elektrik alan vektörel bir büyüklük ve K Q bölü D kare ile skaler olarak büyüklüğünü buluyoruz. Artı bir birim yazarak ise yönünü buluyorduk. Şimdi sorumuzu uygulayalım. O noktasına artı bir birim yük yerleştirdim. Aynı şekilde burada da aynı hikayemiz var. Artı artı birbirini itmiş ki demek ki E vektörünün bir tanesi bir birimi burada. Ve ben bu büyüklüğü nasıl ifade ediyorum? K, Q, X, bir, iki, iki D'nin karesi dört D kare. Şimdi geliyorum. Bu vektörler de birbirlerini çekmişler ki o zaman Y'nin büyüklüğü eksi K, Q, Y bölü bir, iki, iki D'nin karesi dört D kare ve bunun büyüklüğüne baktığımızda bir, iki, üç, dört yani dört E olmuş oluyor. Şimdi ise tam tersi oldu. Neden? Baktığımızda E üssü diyorum. K, Q, X bölü D kare. Yani K, Q, X bölü D karenin ifadesi bakın zaten burada mevcut. Yani burası ne oluyor? dört E olmuş oluyor. Şimdi Y için yazıyoruz. Buna E X diyelim. Buna da E Y diyelim. K, Q, Y bölü bir, iki, üç, dört. dördün karesi on altı D kare. Gördüğünüz üzere bakın K, Q, Y bölü D kare de on altı E'ye eşit oluyor zaten. on altı E'yi buraya yazdığım anda bir E kalıyor geriye. Bunu da bu şekilde yazıyoruz. Ve iki vektörün bileşkesi de beş numaralı vektör olarak karşımıza geliyor. Fatih akıntı hızının kıyıya paralel ve sabit olduğu bir nehirde suya göre dört V büyüklüğündeki hızla doğu yönünde hareket eden sandalında iken bir balığı durgun halde görüyor.
Balığın suya göre hızı doğu yönünde üç V büyüklüğünde olduğuna göre öncüllerden hangileri doğru olabilir? Soru nehir problemleriyle alakalı soru. Dikkat etmemiz gereken nokta suya göre ve yere göre hızları mı? Şimdi nehirde suya göre dört V büyüklüğünde diyor. Demek ki akıntı hızı eklenmemiş. Aynı şekilde balığın suya göre diyor. İkisi de suya göre olduğu için biz ilk başta akıntı hızını düşünmeden de ne yapabiliriz? Soruyu çözebiliriz. Bizim balığımız üç V hızıyla doğu yönde gidiyorsa Fatih de balığa baktığında durgun olarak gördüğüne göre, çünkü balığın durgun halde görüyor diyor. Ve durgun halde görmek demek bağıl hızının sıfır olması demek. Bağıl hız bizim için neydi? Formül olarak baktığımızda gözlenen eksi gözlemci. Yani hız vektörel bir nicelik olduğu için eksi işareti bize orada yönü ifade ediyor. Demek ki Fatih'in bileşke hızı bizim için üç V olacak ve batı yönünde olacak ki ben ne yapabileyim? Balığı durgun olarak görebileyim. Birinci öncüle bakıyorum. Fatih'in sandala göre hızı batı yönünde V büyüklüğündedir. Evet, bu şekilde yaptığımızda aynen Fatih üç V bu tarafa doğru gitmiş oluyor. Yani yere göre olayına bakmış oluyoruz biz. Balık da üç V bu tarafa doğru gidiyor ve birbirlerine baktıklarında duruyormuş gibi algılıyor. Demek ki birinci öncülümüz doğru. Akıntı hızı batı yönünde V büyüklüğündedir. Olabilir. Evet, bakıyoruz. Zaten biz Fatih'in hızını bu tarafa doğru verdiğimiz için akıntı hızı batı yönünde V büyüklüğündedir dediğimizde de kabul olmuş oluyor. Fatih'in yere göre hızı doğu yönünde üç V büyüklüğündedir. Fatih'in hızı sandala göre V büyüklüğünde biz bulduk bunu. Ve batı yönünde de bir akıntı hızımız var V büyüklüğünde. Yere göre baktığımda ise Fatih'in hızının iki V büyüklüğünde olduğunu görüyoruz. Cevabımız C şıkkı. Ağırlığı yüz Newton olan bir kutu masa üzerinde durmaktadır. Kutuya bağlanan ağırlıksız, esnemeyen bir ip şekildeki gibi makaradan geçiriliyor ve ipin diğer ucuna taş asılıyor. Son durumda kutu masa yüzeyine temas ettiğine göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Bu tarz sorularda ilk önce görsel olarak ne yapalım? Bir ağırlığımızı gösterelim. Ağırlığımız yüz Newton'muş. Masa üzerinde durmaktadır diyor. Burada da bir taşımızın ağırlığı var. Esnemeyen bir ipimiz var. Makaradan geçiliyor. Normalde denge koşulları gereği ne olacaktı? Taşın ağırlığı buradaki ipe, buradaki ipte geliyor ve kutunun ağırlığına sebep olacaktı. Şimdi bakalım. Soru kökünde son durumda kutu masa yüzeyine temas ettiğine göre demek ki bizim taşımız ne yapamamış? Yani buradaki G taş ağırlığı büyük olamamış. Kimden büyük olamamış? yüz Newton'dan büyük olamamış ki bizim kutumuzu masada duruyor. İpte oluşan gerilme kuvvetin büyüklüğü taşın ağırlığı kadardır. Evet, teoriksel olarak aşağı kuvvetler yukarı kuvvetler eşit olmak zorunda. Sistem dengede. Masanın kutuya uyguladığı kuvvetin büyüklüğü kutunun ağırlığı kadardır. Hayır. Etki tepki kuvvet çiftlerinde evet, hiçbir şey olmasaydı masanın kutuya uyguladığı kuvvetin büyüklüğü kutunun ağırlığı kadardır olacaktı. Ama şimdi bizim burada farklı bir durumumuz söz konusu gördüğünüz üzere. Kutunun masaya uyguladığı kuvvetin büyüklüğü kendi ağırlığından taşın ağırlığı kadar azdır. Evet, yani sistemimize baktığımızda bizim kutunun masaya uyguladığı kuvvetin büyüklüğü, yani N tepki kuvveti olarak baktığımızda yukarıda G taş var, artı N var ve G kutu diyelim yüz. Yani benim burada tepki kuvvetim kutunun ağırlığı eksi G taşın ağırlığı kadardır ki cümlemizde doğru olmuş oluyor. Cevabımız bir ve üç. Sürtünmesiz hava ortamında ilk hızla fırlatılan ya da ilk hızı sıfır olan cisimlere ait enerji zaman grafiklerinden bazıları aşağıdaki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Enerji sorusu, ilk önce sorumuza grafikleri yorumlayarak bakıyoruz ve ilk paragrafta önemli olan kısım ilk hızla fırlatılan ya da ilk hızsız. İlk hızsız dediğinde bizim için ne oluyor? Serbest düşme hareketinden bahsediyor. İlk hızla fırlatıyorsa aşağıdan yukarıya doğru atış hareketi olabilir. Bir yatay atış hareketi olabilir. Eğik atış hareketi olabilir. İlk hızla fırlatılıyor. Bunları düşünmemizi istiyor soru kısaca. Doğru olabilir dediği için bütün olasılıkları değerlendirmemiz gerekiyor. Şekil birdeki grafik yerden yukarıya doğru düşey olarak atılan bir cisme aittir. Evet, bakalım yerden yukarıya doğru ne yapıyoruz? Bir ilk hızımız olması gerekiyor. Evet, grafiğe bakıyorum. İlk hızımız sıfır olduğu yerde çıkabileceğimiz maksimum yükseklik, yani potansiyelimiz en fazla. Evet, kurallara uyuyor. Şekil ikideki grafik yerden eğik olarak atılan bir cisme aittir. Bunu nereden anlıyoruz? Bizim için eğik atış hareketlerinde şu şekilde ne yapıyorduk? Hız vektörümüzü koordinatlarına ayırıyorduk.
Ve maksimum yüksekliğe çıksak bile bizim için burada ne oluyordu? Bir yatay hızımız oluyordu. Gördüğünüz üzere bakın belli bir kinetik enerjisi var. Başta potansiyelimiz yok. Ve çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor grafiği incelediğimizde. Aynı şekilde potansiyelimiz maksimum ama gene bir miktar kinetik enerjimiz var. Bu da bize belli bir hızının olduğunu göstergesi oluyor. Şekil üçteki grafik yerden belli bir yükseklikten düşey dik olarak aşağıya atılan, yerden belli bir yükseklikten, evet çizdik, belli bir yükseklikten düşey dik olarak aşağıya atılan, düşey dik olarak yani belli bir yükseklikten şöyle şu şekilde aşağı yönde atılıyoruz. Bir defa ilk dikkatimizi çeken ne oluyor? Yerden belli bir yükseklikten düşey dik olarak aşağı yönde. Biz buraya baktığımızda bizim kinetik enerjimiz sıfırdan parabolik olarak olmayacaktı. Yani benim bir hızım var ve potansiyel enerjimiz sıfır diyor. Haliyle sorunun köküne baktığımızda ve bizim verilen paragrafla ne yapmıyor sorumuz örtüşmüyor. Cevabımız ne oldu? bir ve iki.